Neyse. Neyse, kaldığım yerden devam edeceğim. Ne mühendislik konusunda bir bilgisi olan, ne bir yazılım, ne bir elektrik, elektronik, ne bir mekanik sistemler hakkında hiçbir bilgisi olmayan insanların işte BYD çok büyük bir atılım yaptı. Niye? Veya Tesla çok büyük bir atılım yaptı. İşte mono şasi falan, monokok şasi. Kelime öğrenildi. 6 ay amına koyayım. Tesla monokok şasi. Sanki Tesla'nın olayı monokok şasi. Tamam o da. Tamam diyelim o. Ya o da ne biliyor musun? Onu bir tane Times'dan bir tane gazeteci gitmiş, birazcık bilen yüksek ihtimalle. Oradaki mühendislerle bağlantısı olan, belki de former bir mühendis olan bir gazeteci gitmiş orayla konuşmuş. Demiş ki bu monokok şasi olayı muhteşem bir şey bilmem ne. Bir yazı yazmış. Bizimkiler de ondan bir tane kelimeyi alıyor, 6 ay anlatıyor amına koyayım. Gerçekten çok yani bilgisizler. Buradaki sistemde işte
Today we're
neydi onun adı? Ne yaptık ya biz? Pardon.
3, 2.
Buradaki sistemde bir işte yazılımsal mükemmellik bilmem ne falan. Şimdi buradaki sistem böyle yazılım çok güzel. Gerçi öyle bir şey dendi mi de hatırlamıyorum da sadece mucize zaten. Kimse hani herhalde buradaki olay o kadar teknolojik olduğu iddia ediliyor ki. Ya o kadar teknolojik geldi ki insanlara. Heh, teşekkür ederim. Vodmev. Teşekkür ederim takip ettiğin için. Buradaki olay o kadar şey geldi ki, advanced geldi ki kimse bunun hakkında doğru dürüst yorum bile yapmadı galiba Türkiye'de. Herkes şey yapıyor. O mucize, o inanılmaz bir şey oldu falan. Abi mucize değil. Gerçekleştirilmiş mucizeye mucize denmez. Bu adamlar şov yapmış amına koyayım. Şimdi sayıyorum. Buradaki ekstrem olaylar. Birincisi. Selam merhaba. Merhaba kanka. Chat'e çok şey yapamıyorum da iyi yakaladım mesajını. Şimdi buradaki olaylar çok advanced olaylar var. Bir kere yazılımı tabii çok net bir şekilde inanılmaz bir yazılım. Yani bunun içinde görüntü işleme de olabilir. Bunun için tam ne olduğunu bilemiyorum. Şimdi benim düşük bilgimle şöyle söyleyebilirim. İki ihtimal var. Ya bir görüntü işleme gibi bir sistem var. Bu görüntü işlemede ne biliyor musun? Şuradaki senin kameradan şu an benim bilgisayarımın aldı. Bu şu an buraya bir görüntü olarak tarıyor. Burada bir SLAM algoritması olabilir. Nasıl anlatayım SLAM'i? Bunu boşuna çıkardım da onu geç. Ya mesela bir tanımı olabilir mesela en başta. Fincanı gördüğün zaman fincanın özellikleri tanımlanır aşağı yukarı. Böyle bir şey gördüğün zaman bunun fincan olduğunu söyle gibi bir sistem olabilir. Diğeri SLAM aslında şöyle bir şey. İşte localization, mapping, chart. Ortama girdiğin zaman ortamın bir haritasını çıkarma. Sonra orada yol bulma, pathfinding algoritmaları falan filan deniyor. Böyle bir şey yapılmış olabilir.
Bir ihtimal. İkinci ihtimalle her türlü bunlar yapılmış. Çünkü bunlar bir yöntem. Ama bu görüntü işlemeyle yapılmış olabilir. Yani bildiğin bir kamerayla görüntü alınarak veya lidarla bir sistem yapılarak bir sistem oluşturulmuş. Ama inanılmaz bir yazılımsal süreç bu. Bir de bu yazılımsal inanılmaz sürecin yanında şöyle bir şey daha var. Bu yani biz küçük bazda projeler yapmış bir insanlar topluluğu olarak şunu biliyoruz ki yazılımı yaptın da onu fiziksele uydurmak imkansıza yakın bir şey. Yani çok zor. Burada hatırlamam gerekiyor. 9 bir şey. Neydi bunların? Şeyin adı. Bir dakika yazalım. SpaceX Raptor 3 galiba, evet. Bu Raptor'lar bilmem neler veya 2 mu? Neyse bak ben burada videosunu izlemişim cayır cayır. Bunlardan 17-18 tane var. Şu iniş kısmında baktığınız zaman şunu göreceksiniz. Burada bak motorlar var. Şurada motorların kaçı açık kaçı kapalı sanki ampul gibi göstermişler. Bak olay bir başlıyor. Motorlar kapalı. Havada belirli bir altitude'da. Bunun için sensörler var. Şey sensörleri var. Yükseklik algılayan veya gyro sensörler bilmem neler falan filan. Şu an aklıma bir şey daha geldi. İnanılmaz zor bir şey. Şimdi roket böyle vertical bir şekilde gidiyor. Bu bizim rokette de buna dikkat etmiştik projeyi yapmaya çalışırken. Vertical bir şekilde gidiyor ya bu. Bu roketin sen arkadan sonuçta motorlar itiyor ve düz gideceğini varsayıyorsun. Bu araç öyle büyük hızlara çıkıyor ki atıyorum saniyede bak burada görüyorsunuz şu anda 1300 km bölü saat hızda. Böyle hızlarda vertical değil de bir derece sağa yatık veya bir derece sola yatık bile olursa bu roket binlerce diyorum kilometrelerce sağa kilometrelerce sola kayabiliyor. Tekrar göstereyim bak bir şey açabilirsem. PowerPoint miydi? Yok lan. Neydi şey print? Print yazınca çıkıyor mu? Oğlum neydi şeyin adı? Çizim yaptığımız şeyin adı neydi ya? Paint ha. Beynim maymun oldu. Bakayım. Gelecek ekran geliyor mu diye bakıyorum şu an. Tamam geliyor. Yayına geliyor. Şimdi roket normalde biz şöyle vertical bunun dik olduğunu hayal edelim. Şöyle bir açı yaptığı zaman şurada atıyorum bir 30 derece var.
Bu durumda nasıl yapalım onu? Burası 90. Neyse siktir et, geometriye girdik amına koyayım. Şöyle bir kilometre gittiği zaman, tamam mı? 500 metrede sola gidecek. Ve bu 30 derece çok büyük bir derece de. Sen böyle yüzlerce kilometre gittiğin zaman bir derecelik açıyla gitsen bile o böyle 1 kilometre 2 kilometre oluyor. Şimdi fark ettiyseniz burada bir de kalktığı yere veya istenilen yere düşmesi sağlanmış. Yani müthiş bir doğrulukla bu roketler çalışıyor. Yani ona geleceğim. Bu roketler müthiş bir doğrulukla çalışıyor. Ama ne kadar da olsa belirli sapmalar var. Bir de bu sapmaları, yani bu önceden scriptleyebileceğiniz bir şey değil. Bu aktif bir şekilde değişkenleri değişen bir denklem gibi çalışan bir sistem. Çünkü sen 100 tane de atış yapsan 100 tane atışta da o roket evet belki yüzlerce metre farkı olmayacak ama birer ikişer metre daha uzakta veya daha yakında olacak. Dolayısıyla senin anlık olarak hesaplamalar yapıp anlık olarak konumunu tespit edip pathfinding dediğimiz kısım bu zaten. O iniş şeyini, ineceği yeri, launcher'ı veya bilmem ne her nesi kimse adı, orayı tespit etmesi ve buna göre motorlarla doğru bir şekilde. Çünkü sen diyorsun ki atıyorum bu bir araç. Bunun burasında tekerlek var. Güç verdiğin zaman böyle gidiyor. Ya da iki tane motor olsun. Şöyle yapalım. Bunun bir bu ucunda tekerlek var, bir bu ucunda tekerlek var. İkisine de ileri gitme şeyi verirsen, ikisine de ileri gitme dönüntü verirsen böyle gider. İkisine de iki uçtaki motora da geri git dersen böyle gider. Okey. Buna ileri git, buna geri git dersen böyle gider. Döner yani. Buna ileri, buna geri dersen böyle gider. Tamam mı? Bunların doğru oranda olmasını gerçek hayata etkisini doğru bir şekilde tahmin etmek simülasyonlarla ve optimizasyonla oluyor. Burada da böyle bir sıkıntı var. Yani bu şey burada inanılmaz bir aslında motorların gücü, motorların işte oluşturduğu itme kuvveti, bunun dengeye etkisi. Bunlar muazzam şekilde hesaplanmış. Burada da işte SpaceX'in belki de aslında biz farkında değiliz ama bu zaten önce geminin üzerine inerek başladılar ama yüzlerce binlerce yaptıkları atışların hepsinin verisi toplanmış. Yüksek ihtimalle belki de yapay zekayla çalıştırılmış ve yeni buna göre bir algoritma oluşturmuş. Zaten yani ne kadar SpaceX iyi olursa olsun dünyanın en iyi yazılımcılarından bir ekip de kursa bunu deney yapmadan yapması imkansızdı. Dolayısıyla binlerce atış yaptılar. Oradan gelen sonuçlarla gerçek hayatla deneyleri birleştirip böyle bir sistem oluşturmuşlar. Yani aslında bütün SpaceX'in hikayesini burada bir dakikalık bir kesitte görebiliyoruz yani. İnanılmaz bir şey.
Booster landing burn shutdown.
Mechazilla has caught the booster. Back at the launch tower. What an incredible view!
Şunu yapsam, bazen şunu düşünüyor olabilirsiniz. Bunlar niye böyle deliriyor? Çıldırıyor. Bak ben makine mühendisiyim değil mi? Mühendisiyim demeyeyim de mühendis olacağım. Şunu yapsam ölümlülerle bir daha iletişime geçmem. Bak şunu görüyor musun derim böyle. Veya uzaktaysak, şeydeysek normal hayatta da hemen YouTube'dan şu videoyu indiririm. Hatta YouTube'u da siktir et. Direkt indiririm. Hatta öyle bir ona da bir ayrı bir şey yaparım. Yazılım yaparım. Şu tuşa bastım mı direkt oynar video, tamam mı? Şöyle açma tuşuna bastığım zaman video oynar direkt. Ve ölümlü biri benimle iletişime geçmeye çalıştığı zaman onu gösteririm. Bak bunu ben yaptım kanka. Şunu ben yaptım dersin. Öyle bir götün kalkar yani. Benim en azından. O yüzden normal yani. İnanılmaz bir şey lan. Oğlum biz şu an rover yapmaya çalışıyoruz. Şu kadar bir alet yani. 1 metre falan. 1 metre, 1,5 metre. Mekanik kolu var, bilmemesi var. Ben onu başarsam yine ben iletişim kurmayacağım. Artık normal insanlarla daha iletişim kurmam yani. Derim ki ben bunu yaptım ona göre. Şunu yapan yani düşünmek lazım bazen. Bazen düşün zaten manyak oluyor hepsi. Yani normal insanların yapacağı işler değil bence. Ya bölümü bitirmek bile, mühendislik okumak o kadar zor ki. Bölümü bitirmek bile normal insan işi değil biraz yani. Bölümü okurken normal insan sınırlarından dışarı çıkıyorsun yavaş yavaş. Falan filan. Şimdi şuna gelebilirim açıkçası. Şöyle bir şey bassam ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Dediğim gibi bence bu 2020 ile 25 arasında olan en önemli şey. Hatta belki 2020 ile 2030 arasında olan en önemli şey bile olabilir. Hatta bir şey diyeyim mi? Eğer tahmin edilen şeyler gerçekleşirse 2000'lerden yani 2000'den 2030'a kadar gerçekleşen en önemli şey falan da olabilir. O kadar büyük bir şey. Çünkü burada milyarlar korunuyor. Ve en önemlisi de uzay araçlarının affordable olması sağlanıyor. Yani gitgide daha ucuza gelmesi. Ha tabii ki böyle bir yazılımı, böyle bir sistemi oluşturmak yani yine bunu şey gibi düşün. Bir Boeing gibi, bir Airbus gibi. Dünyada hava yolu şirketi bile, hava yolu şirketi çok var da uçak üreten iki tane şirket var. Koskoca dünyada bak. Neden? Çünkü hava işleri zor dayı. Hava işleri çok zor. Su işleri de zor bu arada. Yani gemi yapan, hatta savaş gemileri yapan dünyada kaç ülke var? Daha doğrusu şunu söyleyeyim. Ülke olmayıp bunu yapan var mı?
Çünkü savaş gemisi öyle bir şey ki ülkeler bir araya gelip ancak yapabiliyor. Hatta yani teknolojilerini paylaşıyorlar böyle böyle. Bu sistemler de önemli. Bu arada Amerika dediğin bugün Amerika ise bunun arkasında bu havacılık şirketleri, bu gemi şirketleri var. Çünkü önce teknolojiler buradan çıkıyor. Haberleşme sistemleri, stealth teknolojileri, bunların çoğu önce havacılıkta kullanılır. Şeyde kullanılır, denizcilikte kullanılır. Arkasından gelir. Belki 20 sene sonra, 30 sene sonra veya 5 sene sonra o günün şartlarına bağlı biz ölümlülere hediye edilir yani. Fakat böyle bir sistemin sürdürülebilir olması da soru işareti. Bir kere yapıldı diye. Mesela bir daha yapıldı mı hatırlamıyorum. Bir daha yapılmamış olabilir böyle bir şey. Evet. Bak adam çok müthiş bir şey yazmış yani. Baksana 70-80 yaşında insanlar, 60-70 yaşında insanlar böyle yorumlar yazmış ve haklılar yani. Gerçekten inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Neyse. Yani diyeceğim o ki bunun ama sürdürülebilir olup olmayacağı belli değil. SpaceX başka şey yaptı mı onu da bilmiyorum. Başka bu şekilde atmaca tutmaca yaptım bilmiyorum. Atmaca tutmaca daha fazla yapılırsa o zaman şunu göreceğiz. SpaceX mesela bu geminin üzerinde inme işini artık %90'lara getirmişti sanırım. Yani hatasız gidiyordu çok fazla. Kabul edilebilir bir seviyeye gelmişti. Ama önümüzdeki olaylar hani mesela 100 tane böyle atışın bir veya ikisi mi fire olacak yoksa hepsini tutabilecek, bir ikisini fire olup diğer 98'ini tutabilecek seviyede kaliteli bir sistem haline gelebilecek mi? Uygulanabilir bir sistem haline gelecek mi? Diyelim o hale geldi. Biz hala Türkiye'de veya dünyada otonom sürüş, yani kendi kendini tamamen süren araçları çekinerek kullanıyoruz. Biz daha bundan çekinen bir insanlık olarak böyle bir şeye insanlı deneye izin verilecek mi? Adım atılacak mı vesaire. Yani çok böyle ciddi sorular, felsefik noktalara da giden sorular var aslında bu işte. Diyeyim. Ben aslında bunları YouTube videosu yapsam daha güzel olacak. Mesela bence tam YouTube videoluk konuştum yani. Bakalım atarım belki YouTube'a. Şimdi konu nereden nereye geldi?
Asimo'yu hatırlıyor
Asıl olay şuydu. Şimdi burada kütle çok önemli. Yani aynı şeyi şimdi burada göreceğiz. Bir arkadaş da kendi başına uğraşarak yapmış. Ama onun indirdiği roket 50 kilo falanken, hatta belki daha da az, bir SpaceX bir bina indiriyor. Dolayısıyla Ya mesela böyle bir ve bu aslında SpaceX'in eski teknolojisi. Yani birazdan bu arkadaş başaracak, tebrik de ederiz. Çok sağlam işte. SpaceX'in o bina büyüklüğündeki şey böyle pipet tutar gibi böyle tık diye tutmasını yap desen bir bu kadar daha uğraşsa herhalde yapamayabilir. Çünkü burada bir ayaklar var, ne de olsa tek amacın yavaş ve dik bir şekilde inebilmek. Ama net bir konuma, yani santim santim, bu araç için tabii, onlar için metre sayılabilir. Santimetre veya en kötü ihtimal 10-20 santim hatayla belirli bir noktaya inebilme teknolojisi bunun çok çok daha ötesinde bir şey bu arkadaşın yaptığının.